Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SCORE Hero V iki nokta yetmiş beş indiriyorum. Bugün üç tane video gönderiyorum. Bu da üçüncüsü arkadaşlar. Son video geliyor bugün. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi SCORE Hero A P K yazıyorsunuz ve X diye tıklıyorsunuz. Android Club'da. Aşağı geliyoruz arkadaşlar. Direkt burada çıkmış zaten. SCORE Hero V iki nokta yetmiş beş mod A P K indir arkadaşlar. Direkt tıklıyoruz. Ve arkadaşlar, ilk defa indiriyorum bu oyunu. SCORE Hero A P K. A P K indir arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğiz bunu. Lütfen sayfadan ayrılmayın diyor. Bunu sakın girmeyin arkadaşlar ve şuna basacağız yine aynı şekilde arkadaşlar. Videolarımda göstermiştim. Dosya zararlı olabilir diyor arkadaşlar. Hiç zararı yok. Ben çok oynadım Android Club'da. Hiç zararı yok. Yine de indir diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indiriliyor. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar, uygulama indirdikten sonra direkt uygula-, Score Hero'yu oynayabilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay.